Selam arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta şey yapacağız. Çok hızlı bir şekilde Nether'a gitmeye çalışacağız. Hem arkadaşlar ben bir tane tohum kullandım. Bu işi yapmak için, direkt Nether'a gitmek için. Yani arkadaşlar siz de bence benle aynı tohumu kullanırsanız bir saniyede Nether'a gidersiniz. Aga bize bir tane daha şey lazım. Bununla da taş kazma yapacağız. Ana yanlış bir şey yaptım. Düğme. Bir tane daha kazsak zaten 4 oldu. Aga bana hiçbir şey gelmiyor ki. Salak. Salak mağacı ya amacı falan demem sana, salak mağacı derim ya. Bu salak mağacı ne ya, amacı demişler ya. Allah'ım ya. Tipsiz golem bence bu. Demir golem değil, tipsiz golem bunun ismi de. Aga neden baltam kırılıyor ya? Aga ay sıç. Aga bize bir tane şey lazım. Aslında doğru abi, biz bununla yaparız lan. Yaparız oğlum, ben kendime inanıyorum. Şuradan bir yerden bir tane suya atlamam lazım. Uy atladım. Yanlış şeyler yapmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Golemden de 4 demir çıkması iyi oldu. Hiç çakmağa gerek yok arkadaşlar. Çünkü benim bir tane taktiğim var. Hem de çok iyi bir taktik. Şimdi izleyin ve taktiğimi görün arkadaşlar. Zaten herkes biliyor. Çoğu kişi yani biliyor. 1 milyondan fazla kişi biliyordur herhalde bunu. Ha, şunu kır.
Aga tahtayı yakıp şey yapacağım işte. Benim amacım ne? Ben orada ne yapmaya çalışıyorum? Mallık mı? Benim malım. Benim mal. 1, 2, 3. 4 de olsun abi. Abi şuradaki taşı kır. Abi yanlış bir şey yaptık yine. Ben zaten Minecraft oynarken her şeyi yanlış yapıyorum. Ben kendim şaşırmıyorum da siz şaşırabilirsiniz, önemli değil. Bence de. Ay abi bu burada dursun. Çünkü bununla biraz daha işimiz var. Var. Arkadaşlar buraya koyuyoruz. O yüzden var. Yoksa neden olsun? Yoksa olmaz. Olmaz. Arı gibi zız diye. Bir tane daha yapsaydım acaba çok korkuyorum. Hadi şimdi şuradaki taşı kırmam lazım ya. Ne yaptım oğlum ya? Çok sessiz konuşuyorum. Videoda hiçbir sesim duyulmuyor. 1, 2, 3, 4. 4 tane yaptım. Aslında 4 tane yapmam da biraz iyi oldu. Çünkü benim her zaman bir taktiğim var, merak etmeyin. Sessiz olun, hiç kimse duymasın. Bu da bir taktik çünkü. Çok mantıklı. Bilgi. Sayar. Al lan, al işte rastgele bir tane lav ya. Koyamıyorsan sıç. Abi şimdi suyu buradan al. Şuraya bir tahta koy. Şimdi suyu 2 dakika şuraya koy. Şimdi suyu al.
Ay. Şimdi şu lavı al. Aga zaten şey yanacağı için portalı büyük ihtimalle aktif eder. Aga aktif et. Bak ne olur ya. Ne yapıyorsun sen orada salak salak? Yanmışsın. Abi. Şunu tam şuraya şöyle koyacaksın ya. Koyacaksın ya. Oh be, yaktı. Yaktı salak şey. Şunu şimdi şuraya koy. Aga 6 dakikada nether'a gittik. Ama gitmedik şu an. Şimdi gittik. 6 dakika 57 saniyede nedir? 6 dakika 57 saniyede nether'a gittik arkadaşlar. 6 dakika 57 saniyede nedir? Aga çok hızlı bir şekilde bence nether'a gittik. Arkadaşlar eğer videoyu beğendiyseniz kanala abone olup videolara like atmayı unutmayın ve kullandığım tohumun ismini açıklamaya yazarım. Bay bay.